Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Lan neredesin? Lena, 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 Lena. Herkese selam dostlar. Bugün sizlere ekibimle beraber beşinci maçında Mi, Livik haritasında mis atlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber izleyip görelim. Lütfen canlar, rica ediyorum. İlk defa bu videoyla karşılaşıyorsanız, ilk defa beni görüyorsanız sizden ricam, beğenmeseniz bile bir like atıp geçmeniz, abone olmasanız bile hani, çünkü gerçekten ilk yüz kişiye öneriyor bizi. O yüz kişi de bizi, yani beni YouTube algoritmasına ona göre karar veriyor. Lütfen beğenmediysen bile, hoşuna gitmediyse bile yorumlara belirtip like atıp devam edersen sevinirim. Seviliyorsunuz, hepiniz cansınız, kardeşsiniz. Eyvallah. Şimdi videoya geçelim. Dışarıya atladı biri. Gelen var mı onu söyleyin.
Bir baygın. Abi iki baygın, iki baygın.
Lan neredesin? Lena, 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 Lena. Helal be.
Helal be. Kimin sevgilisi be? Beton yetmez.
Oh.
Değil mi abi? Bak.
Üzerine çayı gider.
<laughs>
Onu bıyığı mı bana mı öyle geliyor?
Helal lan.
He?
Onu bana mı öyle?
He, bıyıklı o ya.
Beklemezdim senden.
Bayan değil mi?
Oy.
<laughs> Abi bizimkini gerçekten bıyıklı sanacak.
Hanım soruyor onun bıyığı mı vardı?
<laughs>
Ya o bıyıklı seviyormuş, ne yapalım? Geliyorlar.
Abi arkanda. Abi ay.
Ölme bak saçma sapan.
Yok yok, botu vurdum diye üzüldüm ya.
Lan yerin botunu üzülmesin. Koy ya. Bir diğer var.
Abi gerçek adam var. İki baygın vermiştim.
Watch out!
Yumruk yediler ama. Öldüler herhalde. Baydım abi yine. Şey finish attım. Abi şu evde adamlar var da canları yok.
Watch out!
Rushlasak mı?
Vallahi benim de mermi yok be.
Marked a location.
Onların da canı yok ya.
O zaman bakalım bir.
Bot geldi abi yerden.
Altta koşuyorum. İstiyorsan rushlayalım oraya. La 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 la. Rushlayayım mı?
İbon, İbon niye internete gitti ya?
Watch out!
Abi dur ya. Öldüler ya. Yok. O başka mı acaba?
Oynuyorum.
Ben gideyim önden. Bir bekleyin. Abi bitti galiba.
Lan.
Bot abi. İbocan. İbocan ne yapar? Eyüp abi kaç leş? Ben çektim yani.
altı.
altı mı? Bende de üç var.
Hmm. Bir tanesi bot. Herhalde. altıyı ne ara vurdum? Ne vurdum lan? Ha, evdekileri vurduydum ben.
Benim manitede bir en az iki tane vardır ya. İki tane evde vurdu.
Vallahi hayatımı kurtardı ya.
üç. Manit sende üç mü var? Aynen. Ya abi kimin sevgilisi ya? Sen sakinleş.
I got supplies.
Bize bırak, biz seni taşıyalım abi.
Allah'ım te oradan buraya geliyorum da bir de scope vermeden te beni oraya koşturuyor ya.
<laughs> Ama için böyle gaza geliyor var ya. Çok tatlı oluyor. <laughs> Bot var abi iki tane.
Bot var da scope yok gene ya.
Vardır.
A dört x buldum.
dört. dört vardı bende de. Açımızda değiller zaten abi. Oraya gidene kadar finisher. Abi gel şu aracı alalım gidelim. Finisher oyna abi. Aldın mı abi ikisini de?
Aldım. Ha.
Abi sen beni kaç yaşında sanıyordun? Dürüst. Abi barrel'lı. Arkada barrel susturucu.
Canlı herhalde o. Oy çok vurdum lan.
Aa bayağı kalabalık var. Abi botu al, botu al. Peşini çektim abi.
Bak buradalar bunlar da.
Düşman görüldü.
Abi çok vurdum birine. Bot var abi.
Altıma bir şey geldi.
Watch out.
Abi şunu da alsana. İyi abi iki dakika şunu da al.
Watch out.
Mermim bitmesin ya.
Arkamız üç kişi var.
Senin o kankiler var ya. Oradalar hala.
Arkamız arkamız üç kişi banko abi.
Bak bak açıkta koşuyorlar lan, alalım şunları. bir yedi iki. Oha. Adam ışınlanıyor.
Adamlar ping var galiba. Aynen.
O son berli sesi burada mı?
Abi bir yer Berli sesi burada ya.
Watch out.
Yok yok, altımızda bir berli sesi geldi.
Bakalım da.
Teşekkürler.
Abi şunlar olabilir.
Watch out.
O arkamıza drop düşmüş.
Aa, arka tepede adam var bak burada.
Ne istiyorsun diyor.
Düşman görüldü. I'm out. Need ammo.
Aa İbocan Reis hoş geldin.
Direkt aldım.
Tamam.
Kardeşim İbocan.
Manit beş elli altı. Geliyorum bebeğim.
O drop'u almış mı ki?
Gel güzelim. Bende de çok yok ama. Al. <laughs> V yapıyorum dur kanka.
Ee, bu adam mı ki acaba?
Birisi öldü abi. Yok o.
Direkt aldım ben bunu.
İyi baba geldin.
Yok gelmedim ya. Arabayı oynamayalım ya. Araba bizi bitirir vallahi. Bir şarjöre patlarız vallahi bak boşa gider. on dört kilim var bu arada.
Abi beş elli altı lazım ya. on dört mü?
He. O yüzden riske atmadan oynarsak daha sevinirim.
Abi bot geldi.
Watch out!
Bot geldi. Kardeşim. Bot kardeşim.
La paso açımdan kaçıyor.
Sonuç abi. Yuhlar kaldı bak.
Ne var?
Yuhlar kaldı.
beş elli altı var onda.
Alırım ya az boş.
Valla İbo'nun canlanması lazım oynayabilmemiz için.
Yuhlar kaldı. Ya abi. Yuhlar mantıklı oynadı bu arada. Onlar tepemizi aldı abi.
Ya ne alacaklar? Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.
dört ve üç kaldık. Onlar da üç kişiydi saymıştım hatta.
Kontrolle geliyorum ben.
Aha.
Ne oldu? Allah kahretsin ya. Ya geldi mi oyun?